Sen Gelince Güzelleşir Etrafımda Ne Varsa Ellerimde Güzelleşir Gözlerimde Sözümde Savatlanır Yüreğim Baştan Başa Sininde Yeryüzümde Sen Olursun Mübarek Gökyüzünde Sen Gülünce Açılır Kır Çiçekleri Usulca Boy Verir Gönlümün Sarmaşığı Aydınlanır yanım gören, şaşar kalırım. Ey içimin dışımın sümbül ışığı. Ve sen konuşunca güneşler doğar, cıvıl cıvıl kuşlar konar avuçlarıma. Dağılır bütün efkarım. Türkü de sen olursun, kelam da, aşk da. Sürmeliyim, püsün kaharım. Sen susunca susar bütün şarkılar Söylenmez olur adım Değirmen taşları dönüp durur üstümde Kırılır kolum kanadım Sen gidince küçük kıyamet kopar Başlar karanlığım artık Bir vehim, bir korku, bir efkar Yüreğime demir atar yalnızlık Yüreğime 你没让他。